Benim bir sözüm vardır, yıllardır bu programlarda kullanırım.
Evet.
Değerlerine sahip olmayanlar değersiz kalırlar, değersiz olanlar bir süre sonra değersiz, değersiz kalanlar bir süre sonra değersiz olurlar.
Evet.
Değerlerine sahip çıkmayanlar değersiz kalırlar, değersiz kalanlar bir süre sonra değersiz olurlar. Şimdi biz biliyorsun bir programın içerisinde fikri takip yapmış olduğumuz bir konu var. En iyi milletvekili kimdir noktasından hareketle bir çıkış yaptık. Oradan kendimize göre bazı eşin, dostun aktardıklarıyla beraber bir milletvekili, en iyi milletvekilleri ifademiz de buydu. Belki çok iddialı bir söz ama olsun. En iyi milletvekilleri diyerekten geçmiş dönemde e, efendim bugün hayatta olan, rahmetli olup giden birçok milletvekilimizin ismini andık. Onlarla ilgili güzel şeyler söyledik. Devamındaki hafta hadi madem siyasete başlamışız dedik. Bu milletvekillerimizle kalmayalım. Hatta göreceksin önümüzdeki haftalarda milletvekili konusunu da yine genişleteceğiz. Kaldı ki mesela bu haftada il başkanları konusunu genişletiyoruz.
Evet.
Neden? Başlangıçta biz böyle bir iki isimle çıkış yapınca izleyicilerimiz, takipçilerimiz, eşimiz, dostumuz bu isimlerle ilgili bize belli isimler veriyorlar. Ve bu isimleri verirken de aynı zamanda konuyu gerekçelendiriyorlar. Şöyle diyorlar. A ismi Erzurum'un en iyi milletvekilidir şundan dolayı şeklinde hem hafızamızı bir yeniliyoruz biz, yani tarihi olarak siyasi hafızamızı yeniliyoruz, hem de tarihin tozlu raflarında işte rahmetli olup gitmiş ya da artık milletvekilliği yapmamış, yapmayan ama yaşı itibariyle ilerlemiş, emekli olmuş isimleri de bir yönüyle anıyoruz ve alkışlıyoruz. Ama burada bir problem var Erdal Codur. Problem şu, bu isimlerden rahatsız olanlar var. Bu isimlerin zikredilmesinden rahatsız olan rahatsız insanlar var. Asıl rahatsız insanların bu isimlerden rahatsız olan insanlar olduğunu düşünüyorum ben. Rahatsız olan insanların psikolojik olarak rahatsız olduklarını ben düşünüyorum. Tedaviye ihtiyaçlarının olduğunu ben düşünüyorum.
Özellikle hangi isimden dolayı rahatsızlar abi?
Ya birçok isimle ilgili ben şimdi e, efendim ölüp gidenler var, dediğim gibi emekli olanlar var, kalbini kırmamamız gereken birçok ismi burada zikrediyoruz, dile getiriyoruz. Şimdi hani bir söz vardır Erdal Codur, ölüden demiş şeytan elini çekmiş.
Evet.
Bak ölüden şeytan elini çekmiş. E bey kardeşim sen şeytandan daha mı betersin?
Evet.
Yani sen şeytandan daha mı kötüsün ki? Ölüp gitmiş, efendim alemi berzahtan alemi ervaha göçüp gitmiş, işte bir milletvekilimizle ilgili ileri geri konuşabiliyorsun. Yani sen bu kinini, nefretini mahşere mi taşıyacaksın benim kardeşim? Ayıp değil mi? Onun için şunu tekraren söylüyorum.
Evet.
Bu isimlerden rahatsız olan isimlerin ben rahatsız, psikolojik rahatsız olduklarını, ruh hastası olduklarını düşünüyorum. Şimdi tabii buradan hareketle o böyle dedi, şu şöyle dedi polemiğini Erdal Codur. Ben bir tarafa bırakıyorum.
Evet.
Bu polemiğin içinde de olmak istemiyorum asla. Biz e, her yiğidin bir yoğurt yiyiş tarzı vardır.
Gerek yok.
Biz bu stille yoğurdumuzu yiyoruz. Yaptığımız iş de kötü bir iş değil. Eksiğimiz, gediğimiz varsa da tamamlamaya razıyız ve hazırız. Doğru mu? Varsa eğer eksiğimiz, gediğimiz, unuttuğumuz isimler varsa bu eksiğimizi, gediğimizi de tamamlamaya, bu söküğümüzü de dikmeye de razı olduğumuz halde, madem ki biz buna hazırız, o zaman biz istediğimiz isimleri burada rahatlıkla söyleriz.
Doğru.